Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel.
Ben de Mert.
Bugün sizinle birlikte Oha Dememe Challenge'a yeni bir boyut getireceğiz.
<laughs> Nasıl bir boyut getireceğiz?
Para.
Ha, paraları saymakla derdim.
<laughs>
Ralli ralli ralli.
Beni biliyorsunuz, beni biliyorsunuz bütün Oha Dememe Challenge'larda kaybediyorum ama bu sefer işin ucunda para var. Yani kendimi çok zorlayacağım. İnşallah bu videoyu oha demeden bitirebileceğiz. Hadi bakalım.
Oha dersen biner lira var.
Ne kadar paramız var?
İşte alırım yani. Oha dersen alırım parayı. Hem videoya geldik, eğlendik, hem de parayı götürdük ha. Allah iyi iş. <laughs>
İnşallah videoya gelip hem benim videomda çıkıp üstüne üstlük bir de para vermez.
Öyle.
Göreceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
<laughs>
Bu arada videoya geçmeden önce peruk sizce bana mı daha çok yakıştı yoksa Mert'e mi, yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Umarım bu videoyu o sihirli kelimeyi söylemeden bitirebileceğiz. Hadi bakalım, eğer hazırsan.
Hangi kelimeyi söylemeyeceğiz?
Sihirli kelime.
Sibel, hangi kelime bu?
Sihirli.
<laughs>
Sihirli kelime.
Ben hazırım. Ben her zaman hazırım.
Ben de hazırım. Ben de hazırım.
Bisikletli çocuk. Ne olabilir? Aa, bu şey, cinsiyet belirleme partisi.
Evet evet bak mavi çıktı, erkek gelecek. Şu an gerçekten sihirli kelimeyi söylüyorum.
Hmm. Hmm.
Için kendimi zor tutuyorum.
Bu, bu teker mi bu? Bu, bu ne bu?
Dünyanın en büyük tekeri olabilir mi acaba?
Bu bununla neyi götüreceğiz biz?
Harbiden ne, nasıl bir şey ya bu?
Bu, bu neyi çalıştırıyor yani?
Buna buna benzin yetmez, ben sana diyeyim.
Buna net hiçbir şey yetmez buna.
<laughs> Vallahi yetmez.
Buna dünyalar yetmez yani.
Deniz anası mı?
Deniz anası mı? Deniz anasıysa abi sokmasa.
Süper Cips kola.
Ne?
Süper cips kola.
Anlamıyorum, git.
<laughs>
<laughs> Ha, deniz anası. Nasıl öyle kaydı kaydı gitti?
Sizin gördüğünüz deniz anası böyle miydi?
Biz deniz anası görmedik ki.
Gördüm dediniz ya ya.
Biz vatoz gördük, vatoz.
Ha, o zaman bu da vatozdur belki.
Bu deniz anası.
Ha.
<laughs>
<laughs> Okey.
Yalnız ne güzel böyle yürüyüp yürüyüp gitti aşağı doğru.
Evet, çok güzel.
Böyle bir şey görürseniz dokunmaya kalkmayın bu arada.
Zararlıymış herhalde.
Zehirli.
Neresi neresi?
Oo.
Yalnız e, arka plandan çok araba dikkatini çekti değil mi?
<laughs> Yalnız
Hayır, ben deyince gördün değil mi?
yo, arka plan yok, görmedim. Ben arka plana taktım kafayı.
Çok iyi, ara, araba aşırı iyi.
O na- nasıl bir gökyüzüydü? Ne güzel renkler vardı öyle.
Sabun yapımı. Ya hayatımda ilk kez böyle bir sabun yapımı görüyorum.
Aynen, bu bu sabun yapma makinesi. Sabunu böyle koyuyorsunuz silindir şeklinde, o bastırıyor sana, oradan kalıp olarak çıkarıyor.
Hmm. Aa, oradan da o ım, kenarlarını ayıklıyorsun herhalde.
Aynen.
Bayağı rahatlatıcı değil mi?
Aynen. Güzel.
Vallahi şu an bir sabun fabrikasında çalışmak istedim.
Bir de iş güzel kokuyor. Mis gibi sabun kokuyor her yer.
Ama bir yerden sonra burnunu rahatsız edebilir o.
Bilmiyorum, denemek lazım.
Biraz bir baygınlık getiriyor sabunu çok koklayınca, ben biliyorum. Hadi be, bir Paris mi be?
Bir, bir Paris ya ama.
Şu ülkenin dışına bir çıkalım ya lütfen. Oo.
Oha. Ben buna oha derim.
Hayır.
Al kardeşim. Dur dur videoyu dur dur.
Ver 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 ver. Ver ver. Ver.
Al kardeşim, benden on liralık oha dedim.
<laughs>
Al.
Hayır ya.
<laughs> Hadi hadi bir on lira daha vereyim hadi.
Öyle bir şey yok. Hayır, öyle bir şey yok.
Al hadi bir on daha vereyim.
Hayır, iki yüzü ver çabuk. Al onlarını.
Ben şaka yaptım ama. Hani ben on liralık güldüm.
Yo, oha. Yo, gayet de dedim.
Çok gülmedim. O zaman o zaman şöyle bir daha videoyu baştan aç, madem parasını verdim. Şöyle bir doya doya bir oha diyeyim.
Tamam. Tamam. O zaman e, bir şey söyleyeceğim. Sizce bu challenge'ı kim kazanacak? Bahisler açalım.
<laughs> Aç kardeşim başa. Ben bu görüntünün parasını verdim. Oha! Bu ne güzellik. Sen söyleyemezsin ama. Ohannes yani. Bu ne kadar güzel. Böyle ışıklar her yerde şu an. Masal dünyası gibi. Gerçekten oha. Parasını verdim. Oha. Oha.
İyi iyi tamam.
Ne o? Donmuş.
Buzdan yapmışlar.
Buzdan şişe mi yapmışlar?
Buzdan şişe yapmış ve oradan geliyor su. Su mu geliyor?
Nasıl geliyor ya?
Bir şey geliyor.
Ha yukarıdan koyuyor, oradan buz gibi olup tekrar aşağı iniyor.
Oo, oo, şu an sıcak yaz günlerinde gerçekten buna ihtiyacım var ya.
İyi giderdi. İyi giderdi. O zaman bir su içelim. Benim kanalda ünlüdür su içmelerimiz.
Bende yok ama ya.
O zaman ben içeyim.
Hadi iç.
Zaten benim de az kalmış.
Hadi iç bakayım.
Oh, yaz günlerinde suyunuzu ihmal etmeyin.
Bu ne bir şey challenge.
Tepsiyi... Oo, bu şey tencereyi çevirip yaptı.
Ama yakmış.
Yakmış mı?
Tencereyi yakmış.
Biraz yanmış olabilir. Biraz yanmış olabilir.
Hafif bir yanma durumu söz konusu ama yine de bu yeteneğe bir alkış bence.
Evet o şey güzel, hareket güzel, zor çünkü.
Evet. Çok iyi gidiyor muyum yalnız var ya. Çok iyi gidiyorum ha. <laughs> Harbi kazanacak. <laughs> Güneş enerjisiyle çalışan bir şapka.
Çok mantıklı.
Vallahi çok iyiymiş.
Şapka fan üflüyor. Çok mantıklı.
Aşırı iyiymiş var ya.
T G G'nin açılımı ne acaba? Türkiye ee...
Cirolar. Girosu. Girolar girosu ne bileyim.
Girolar girosu ne ya?
<laughs> Ne bileyim aklıma geldi.
<laughs> Bu şey, bu restoranlarda kullanıyorlar kesin. Ne güzel dilimledi o öyle. Ondan her eve lazım diyeceğim de biraz abartı olur ya o.
Hmm, domates biraz fazla fonksiyonel bir şey ama ama çok rahatlattı ha beni.
Evet, evde evde çok gelir o. Masaya. Abi vernikçi mi bu?
Hmm, evet vernik de böyle mi atılıyormuş o şekiller?
Vernik aralara böyle desenler falan veriyor.
Evet evet. Bunu bazı insanlar da yapıyor.
Vermik. Vermik.
<laughs> Aynen.
<laughs> O ne? Ben ne gördüm? Bu bir binanın, projenin maketi.
Şimdi bu proje gerçekleşecekse eğer, oha.
Umarım biz de bir ev alırız.
Oha dedim.
<laughs> Umarım bir ev. Aha benim ev parası geldi. <laughs>
<laughs> Ama bu proje gerçekleşirse şu hale bakın, gökdelen dikmişler ya.
Gökdelen havuzlar.
Gökdelenin de gökü, bu ne?
Bu her katta bir de havuz falan var. Buna sen iyi dedin ya. Parasını verdim bir daha de.
Oha.
<laughs> Bez görüyorum şu an.
<laughs> Havlu.
Ha havlu mu? Tek gördüğüm havlu.
Mavi havlu mu? Ha, suya tutuyoruz kesin rengi değişecek var ya.
Ha, mavi havlu.
Ee ne oldu?
Tut artık suya.
Şort şort. Şortun rengi değişecek.
Ha, mavi şort. Su deyince.
Su geçirmiyor mu? Ana!
Aa köpek balığı çıktı. Ya bana bundan alsak ya, ne güzelmiş.
Ay çok güzelmiş gerçekten.
Şunun linkini bir bulabilen olur mu ya? O markasını falan.
Oo, demek istiyorum ama diyemeyeceğim.
Bu çok güzel. Bu, bu, bu çok güzel.
Demedim, demedim, demedim. Evet güzeldi ama demedim.
Bu, bu sporun adı neydi? Sörf.
Sörf mü? Kayak mı?
Ne? Beklenmedik olan.
Yo artık.
<laughs> Yok artık.
Yo artık. Sen ne alaka ya?
Köpek balığı yakaladı adam.
Adam eliyle nasıl balık yakalamış olabilir?
Tövbe estağfurullah, çok garip gerçekten.
Buna demediysem ben zaten bundan sonra hiçbir şey demem.
Aa, kırk ayak mı ya bu?
Abi senin gerçekten bu brave heartlığına, bu cesurluğuna hiçbir şey demek istemiyorum.
Ay. Hmm, ayaklarını görüyor musun? Nasıl hareket ediyor?
İğren... Ay burnuna girecek.
Aa, burnunun içine girecek. Aa, vallahi girecek.
Burnuna girecek şimdi. Ay saçında da var bir tane.
Kafasından.
Aa! <laughs>
<laughs> Hayır.
Çok iğrençti ya bu.
Çok kötüydü be. Ne?
Golf sopası. O nasıl bir golf sopası ya?
Ne be? Nasıl bir şeymiş?
Abi onunla vuramazsın ki.
Ama golf değil ki, baksana eğrilik bükülüyor.
Bu yani bu eğitim golf sopası gibi bir şey olabilir.
Ha belki.
Abi onunla vurursan gerçekten helal olsun ya.
Hadi bir vur bakayım ya. Allah hadi.
<coughs> Harbi vurdu adam.
Aa, aa.
Helal olsun.
Vurdum, ben göremedim ya.
Ben gördüm, ben alkışlarım abi.
İşte can çektirmeli bir video.
Hmm. Olsa da yesek. Ne kadar da güzel.
Ya waffle'dan yaptı waffle.
<laughs> Ya bir de şu Bahçeli'de var ya bir tane dondurmacı, önünden geçince mis gibi kokuyor böyle.
Ha. Ay evet ya, waffle kokuyor var ya, her önden geçtikçe <laughs> karnımız acıkıyor, çok iyi. Bir parmak arası terlik düşünün. Sizce bir parmak arası terliğin fiyatı nedir? on liradır ya. Hadi.
yüz lira olsun hadi.
Hadi hadi bilemedin yüz lira.
Hadi seni mi kıracağım? yüz lira olsun hadi.
Bu terlik ne kadar biliyor musunuz? altı yüz seksen sekiz A B D doları.
Hmm. Oo. <laughs> Oo. Bir şey diyeceğim. Bunun aynısı bende var ve elli liraya aldım ben bunu.
Çok elastik ondan mı acaba, baksana.
Yo bence gayet saçmalık yani.
Ne alaka ya böyle.
<laughs> Bu şimdi altı bin küsür dolar nasıl vereceğiz bunu? on sekiz, altı bin, yüz seksen bin lira mı bu terlik? Yo.
Neyse boş verin, ne kadarsa diyemedik de geçtik işte, hadi geçelim.
Bu ışıklı ayakkabı mı?
Ya ışıklı bir de patenli.
Işıklı patenli.
Ya ben bu patenli ayakkabılardan çok istiyorum ama korkuyorum düşerim diye.
Ben de çok istiyorum ama sadece videolarda görüyoruz bak bunu. Çok mantıklı bir şey ama gerçek hayatta hiç kimse de görmedim.
Hmm. Ben görüyorum.
Gördün mü? İlginç. Bence alalım.
Bir üç kişi, üç dört kişi de gördüm.
Bence alalım, buradan bir yapıştıralım, on dakikaya Bahçeli'deyiz.
Ama abart sen de ya. Arabaları ezer.
Hmm.
Uçuyor ama bu.
Ne uçuyor.
E yok orada bir şey.
<laughs> Adam oradan bak tekerler ittiriyor onu.
Ha tamam tamam. Ama bayağı uçuyormuş gibi duruyor.
Ya teker de ittirmiyormuş da. Evet, bir, benim de bir ilk beynim bir gitti. Ya bu gerçek değil ya.
Şu an sanırım cehennemin içinde olabilir miyiz acaba?
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, bu gerçek değil.
Bayağı korkunç ama.
Nasıl korkunç?
Şu hale bak. Sanki bütün lav bulutları kaplamış gibi gökyüzünü.
Aşırı güzel. Ben bayıldım. Tarafını seç.
Ben korktum.
Hoşuna mı gitti, korktun mu?
Bence korktunuz ya.
Ben çok sevdim.
Yok yok. Bayağı yüksekteyiz.
Abi sen niye oradasın?
Evet. Yükseklik fobisi olanlar şu an hafif ilerletebilir bu videoyu.
Tamam da niye oradasın?
Ne yapıyor ki harbi? Ha, cam siliyor.
Ha bu cam temizleyen abi.
Abi Allah kolaylık versin ya.
Abi senin iş var ya.
Çok çok fazla.
Harbi çok sıkıntı bir iş.
Hayatında yaptığın tuvaleti izlemeyi hiç istedin mi?
Hayır.
Abi istemelisin çünkü bu tuvalet gösteriyor yaptığın şeyi.
Ya bir şey diyeceğim. Tuvalet niye saydam?
<laughs> Harbi ne saçma ya.
Yani görmem gerekmez.
Ay, bir de orada net takılı kalır ya.
Gör, <laughs> görmek istemiyorum.
Ay.
Canlandırtma insanın aklında ya.
Vallahi canlandı. Şuralarda uçuşuyor şu an, ben görüyorum o <laughs> O taneler böyle. <laughs> Bu ne ya?
O ne? Ha, şehir. Şehirde top şeklinde stadyum. Ha ben bunu gördüm sanki, bunu ekranlarla yapmışlar. Bir sürü bir sürü panel ekranla böyle stadyum gibi bir şey yapmışlar.
Nasıl?
İstediklerini yansıtıyorlar.
Ay aya bak.
Müthiş bir şey. Hangi ülkedeydi hatırlamıyorum ama izledim ben bunu.
Dünya var. Ama ben buna net bir oha dedim. Al ya, al ya, al al.
Alayım canım. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Nasıl ya, bu ne?
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
Ama dünyaya bakar mısın?
Oh. <laughs>
Sanki avcumuzun içinde dönüyormuş gibi dünyaya.
Ben bunu ilk gördüğümde zaten dediğim için şu an dememe gerek yok.
Şuna bak.
Bayağı iyi bir teknoloji ya.
Yuh ya.
Yuh dedim. Bir on lira daha olsa alırdım.
Hayır ya, hayır. <laughs> Hayatında hiçbir su aygırı gördün mü gerçekte?
Gördüm.
Hayvanat bahçesinde gördüm ben.
Evet gördüm.
Hiç keşke görmeseydim.
Zaten sonra kapandı hayvanat bahçesi.
Evet, iyi ki de kapandı.
İyi ki de kapandı.
Ne ya böyle?
<laughs> Yalnız aşırı güçlü ve çok hızlılar.
Aşırı korkunç bir şey.
Yani öyle hantal göründüğüne bakma.
Harbi mi?
Arabayla kaçsan zor kaçarsın.
Ciddi misin?
Koşarak mümkün değil kaçamazsın.
Ben hiç mesela hızlı olduğunu sanmıyordum.
Ee, öyle görünüyor ama çok sürprizli bir hayvan.
Nasıl yedi karpuzu? Bir bütün karpuzu. Oo, vallahi canım karpuz çekti.
Seni ısırsa patlatır. O kadar güçlü. Çenesiyle vücudunu patlatır.
Ah!
Neyse karşılaşamazsın zaten.
Korkuttum ben. Niye en çok korktuğum hayvan yılan da benim ya. Niye bunlara şey yaptın?
Ya bundan niye korkuyorsun? Nerede göreceksin ki?
Görür mü görürüz yani. <laughs> Bir yerde görürüz illa ki.
<laughs> Görme ihtimalin yok.
Neyse artık. Dışarıda bir şey de.
Kaşarlı tereyağlı bir şey.
Öyle bir şey diyeceğim.
İki tabak.
Üstüne mi koymuş onu ya?
Evet, iki tabak üst üste gelmiş. Orada garip bir şey olmuş.
Ne saçma bir şey.
Ben de anlamadım ne olduğunu.
Ya şu an yemekten çok onu yıkamayı hayal ettim ya. Hiç hoşuma gitmedi.
Ben yemeği hayal etmiştim. Gülme.
Ana.
Aa, ne güzel açtı. O niye öyle paketli jelatinli gibi duruyordu?
Ne tatlı bir şey. Harbi niye öyle? Gül mü satıyoruz acaba? Gül değil ama bu da.
Niye kendi kendine açmasına izin vermedin? Dondurmacı dedim ya zaten. Hep dondurma videoları aç. Zaten de yemek de yemedim. <laughs> İyice acıkayım ben.
Ne yapayım ya? Üf, bana da hep böyle geliyor.
Challenge, Mert challenge'ı kaybetsin ki.
Oha deme videolar hep böyle oluyor. Ne yapayım?
Ben sayarım. Ben sayarım. Ben sayarım.
Ya ama ne alakası var be?
Ben kardeşim ben sayarım. O kelime kelime ağzından çıktı mı?
Ya yürü git şuradan. Ne alaka?
Çıktı. Bak kafayı sallıyor şu an karşıdaki. Çıktı. Ben anlamam abi. Ben paramı alırım abi. Ya tamam, bu kadar üzüleceksen almıyorum ya.
No. Al al istemiyorum al.
Tamam ha. Ha. Tamam tamam istemiyorum ha.
Al al. Yok yok yok.
Tamam tamam istemiyorum.
Biz kimseye borcumuzu bırakmayız. Yok yok yok.
Tamam tamam ya. Tüh istemiyordum.
<laughs>
<laughs> Allah Allah ya. Ha tavuk, somon, balık.
Balık mı?
Onlar dilimlenmiş.
Aa, ne kadar ince kesmiş.
Ben bir an hepsini yekpare bir et zannettim. Meğerse hepsi dilimliymiş.
Bayağı ince kesmiş.
Ay maşallah. Ne güzel de bir ortam.
Şöyle manzara videolarına bayılıyorum ama ya. Şu ablaların yerinde olmak isterdim şu an ben. Vallahi.
On numara manzara ya.
Kar geliyor bu arada. Ne manzarası?
Oha.
Heyelan çıkmış. <laughs>
Oha oha al al oha al. Heyelan geliyor.
İnanılmaz.
Harbi heyelan geliyor şu an. Kaçsak biz de mi kaçsak?
<laughs> Ne yapsak?
Bro, bize de gelebilir mi?
Bitirsek mi videoyu? <laughs> Ha?
Ben heyelanı falan görmedim.
Vallahi gelebilir.
Ben öyle manzaraya baktım sadece.
Bayağı korkunç.
Şu an geliyor.
Vallahi geliyor. Hadi kapatak, bize de gelir mi?
Bu ne bu?
<laughs> Vallahi.
Everest. Everest'in karları döküldü şu an.
Maazallah. Korkunç.
Hala geliyor.
Ama ne güzel geliyor değil mi?
Yo.
Vallahi güzel geliyor.
<laughs> Ya güzel geliyor da o gelen güzel şey ölümün ayak sesleri gibi bir şey yani.
Evet, evet. Aman diyeyim aman. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, ben bin lirayla başladım. iki, dört, altı.
Kaç kaldı?
altı yüz liram kalmış.
iki, dört, altı. Şu şaka paralarını saymıyorum.
Anneler alır. Bir de almış beni kandıracak. iki yüz diye on veriyor ya.
sekiz, on, on iki, on dört.
bin dört yüz.
Sende altı yüz mü var?
Evet.
Ha iyi tamam. Güzel bak, ayaküstü geldik, dört yüz liramızı aldık gidiyoruz şimdi.
Neyse, en azından hepsini de kaybedebilirdim.
<laughs>
Bende de bir gelişme var sanki. Ne diyorsunuz?
Ya vallahi çok keyiflendim.
<laughs> Geldiğin için çok teşekkür ederiz.
Ne demek canım? Hep böyle hep böyle challenge'lara çağır.
Hep gel, tamam mı? Hep böyle challenge'lara çağıracağım. Mert'le daha fazla challenge videosu gelsin diyorsanız yorumlara.
Hep böyle paralı challenge olsun, ben gelirim, merak etme sen.
<laughs> Tamam tamam, parayla çalıştırıyoruz.
<laughs>
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu challenge'ı kazananlardansınızdır. Videoyu kapatırken kanalımıza abone olmayı ve videoyu izleyip ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bildirimleri açmak çok önemli. Sonra bildirim gelmiyor.
Evet. Gelmiyor evet. Bay bay.
Hadi bay bay.